Sufyani Sevriye rahmetullahi aleyh sordular. Allahu Teala ile ünsiyet, yakınlık nasıl olur? Şöyle cevap verdi. Allahu Teala'dan başka güzel yüzlü hiç kimse ile, Allahu Teala'dan başka tatlı sesli hiçbir kimse ile, Allahu Teala'dan başka fasih dilli hiçbir kimse ile ünsiyet, yakınlık kurmamakla olur. Ariflerin büyüklerinden Şibli rahmetullahi aleyh şöyle niyaz ediyordu. Ya ilahi, bütün fakirliğime rağmen iyilik ve hasenatımın tamamını sana hediye ediyorum. Sen benim efendim ve Mevlamsın. Sen sonsuz zenginlik sahibi ve son derece cömert iken nasıl olur da günahlarımı bana bağışlamayı istemezsin? Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırlı, huzurlu, bereketli cumalar dilerim.